Önüne hem öncelikle 52 bin üyemiz adına hem de yüz binlerce kamu emekçisi adına buraya geldik. Meydanlara değil, boşluğa değil, asıl gelmemiz gereken adrese geldik. Çünkü kamu çalışanları aylardır mağdur ediliyor. Bu mağduriyetimizin en temel sebebi ve sorumlusu işte şu karşımda, arkamda gördüğünüz Kamu İşveren Sendikası'dır.
Bravo! Kazanacağız! İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız! İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız!
Biz Özbüro İş Sendikası olarak güçlü Türkiye'nin, büyük Türkiye'nin, müreffeh Türkiye'nin, mutlu emekçilerin, 85 milyonun kardeş olduğu ve hep bir arada mutlu yaşadığı bir ülke düşüncesinden, hedefinden hiç sapmadık. Şu anda bütün dünyada özellikle emek konusunda küresel güç odaklarının neler yaptığının çok farkındayız. Bu anlamda emeğin dijital dünyada değersizleştirildiği küresel baskılara, dayatmalara hep karşı çıktık, çıkmaya da devam edeceğiz. Emeğin yüzünün gülmesinin, emeğin mutlu olmasının, emeğin hak ettiğini almasının yolu sorumlu, bilinçli, duyarlı, akıllı sendikacılıktan geçiyor. Özbüro İş Sendikası Türkiye'de bu anlamdaki sendikacılığın temsilcisi olarak bugün çok doğru bir adreste haklarımızı haykırmaya geldik. Eğer aylardan beri biz toplu iş sözleşmesi bekliyor isek bunun bir mantığı, bunun bir matematiği, bunun bir anlaşılabilirliği yok. Biz şu arkada gördüğünüz binaya aylardır geliyoruz. Ama her defasında boş dönüyoruz. Kamu İşveren Sendikası'nın görevi kurumları incitmek değildir. Kamu İşveren Sendikası'nın görevi hayatın doğal akışının önünde durmak değildir. Kamu İşveren Sendikası'nın birincil sorumluluğu, devletimiz, hükümetimiz o sorumluluğu onlara o nedenle verdi. İş barışının, çalışan motivasyonunun, kurumsal işleyişin önünü tıkamak değil, açmaktır. Ama ne yapalım ki, üzülerek söylüyorum, aylardır bu tıkanıklığı yaşıyoruz ve çalışanlar toplu iş sözleşmeleri imzalanmadığı için ciddi şekilde mağdur oldular. Bunu asla doğru bulmuyoruz. Bunu bütün Üretimden gelen gücümüzle protesto ediyoruz. Asla doğru bulmadığımızı ifade ediyorum. Eğer bu tavır, eğer bu tutum devam ederse sadece buraya gelmekle kalmayıp bu kez daha kitlesel sesimizi yükseltme anlamında karşı çıkışlarımızı gerçekleştireceğiz. Ama benim de 52 bin tane üyemizin de bütün kamu emekçilerinin de derdi sokaklarda hak aramak değil, masa başında bir çözümdür. Masa başında bugüne kadar 2 saatlik bir işi aylara bırakarak bizimle adeta top çevirerek, bizi üzerek, bizi ezerek, bizi yok sayarak sorumsuz bir şekilde aylarca toplu sözleşme imzalamayanları ki çok net söylüyorum, bir tanesi Kamu İşveren Sendikası TÜHİS'tir, öteki de iki tane işçi konfederasyonudur. Şimdi ben buradan bu kurumlara soruyorum. Siz körler sağırlar, birbirini ağırlar. Şu binada ne konuştunuz? Aylardır ne konuştunuz siz? Bizim bu toplu sözleşme öncesinde ortaya koyduğumuz taslak ki çok kısa ifade etmek isterim. Bir, insan onuruna yaraşır ücret. Öyle mi arkadaşlar? Evet. Daha güçlü. Evet. İki, vergide adalet.
Evet. Adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Buraya gelseydim.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Üçüncüsü haftalık çalışma süresinin 40 saat olması, öyle midir? Evet. Dördüncüsü 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile kıymetli Cumhurbaşkanımızın ta 2018'de bizlere verdiği kadronun bürokrasi tarafından hala görmezden geliniyor olması sebebiyle kamu kurumlarında işleyiş tıkandı. 696 sayılı kanun hükmünde kararnamenin çok acil bir şekilde güncellenmesini istiyoruz. Evet. Tayin hakkı. Evet. Tahsil farkı. Evet. Meslek kodumuz. Evet. Yıllık izinde yol ve yemek ücretlerimizin kesilmemesi.
Evet.
Kamuda taşeron olarak çalışan, hala taşeron olarak çalışan arkadaşlarımızın, emekçilerin kadrolarının verilmesi.
Evet.
Güvenlik görevlisi arkadaşlarımızın sertifika bedelleri başta olmak üzere yaşadığı işten çıkarılmalar.
Ve sendikalı olduğu için işten atılan emekçilerin sahipsiz kalmış olması sebebiyle Özgür Öz Sendikası olarak buradayız. Şunu çok net söylüyorum. Bunu herkes bilsin ve buradan sevgili kıymetli Cumhurbaşkanımıza da ilgilileri şikayet ediyorum. Aylarca kurumların toplu sözleşmesiz bırakılması hem eşyanın tabiatına aykırıdır, hem hayatın doğal akışına aykırıdır, hem çalışma yaşamını sabote etmektir. TÜHİS, senin böyle bir hakkın yok. Çalışma Bakanı, hükümet, Cumhurbaşkanımız, devletimiz sana böyle bir görev vermedi. Sana bir an önce işçilerin toplu iş sözleşmesini imzala ve o insanlara mutlu et görevi verilmiş olmasına rağmen şimdi ben soruyorum. Siz 4 aydır neyi bekliyorsunuz? Niçin bekliyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bizim sabrımızı... Evet arkadaşlar, bizim bugün burada olmamızın en temel sebebi 52 bin tane üyemizin ve öteki kamu çalışanlarının aylardır psikolojilerinin, ekonomilerinin bozulmuş olması sebebiyledir. Hiç kimsenin birileri bir gün maaş alamadığı anda kıyameti kopardıkları bir süreçte biz 4 aydır eski maaşla çalışmak zorunda bırakıldık. Bunu asla doğru bulmuyoruz. Akılla, mantıkla, vicdanla, matematikle ilişkisini kuramıyoruz. Çalışanların geçim ücretleri, haftalık çalışma süreleri, vergideki hikayenin %15'te sınırlandırılması uzun uzadıya pazarlıkları yapılacak konular değil. Yıllardır bunu yaşadık. Artık son olsun ve bu toplu iş sözleşmesiyle bütün bunlarla ilgili karar verilsin istiyoruz. O nedenle buradayız. Etraftaki komşuları rahatsız etmek gibi bir düşüncemiz yok. Sokağa çıkıp şu ya da bu şekilde birilerini protesto etmek gibi bir hakkımız ve düşüncemiz yok. Biz sadece ve sadece geciktirilen toplu iş sözleşmesine olan protestomuzu demokratik bir şekilde ifade etmek üzere buraya geldik. Ve bugün burada sözlerimi bitirirken şunu özellikle söylemek istiyorum. TÜHİS'in yaptığı asla doğru değildir. Hükümetimiz de, emek de, çalışanların hakkı da, ülkemizin çalışma yaşamı da, TÜHİS'ten de, sendika konfederasyonlarından da daha büyüktür. Emek büyüktür. Emeğe yanlış yapılmasına tahammülümüz yok ve bugün bu nedenle buradayız. Yeniden tekrar buraya gelirsek bu kez çok farklı geliriz. O nedenle sorumlu davransınlar, sorumlu davransınlar ve bir an önce bu toplu iş sözleşmesinin imzalanması konusunda gereğini yapsınlar diyorum. Ve bu Toplu iş sözleşmemiz aylardır masadayız. Kamu çerçeve protokolü sebebiyle imzalanamıyor. Kamu çerçeve protokolü KÇP kamu çalışanlarının perişan edildiği bir oyuna dönüştürüldü. Bunu asla doğru bulmadığımızı herkes bilsin. Ben sözlerimin sonunda tekrar yeniden geçen dönem kamu çerçeve protokolünde olduğu gibi kıymetli Cumhurbaşkanımızın müdahalesini bekliyoruz. Geçen dönem Cumhurbaşkanımız kamu çerçeve protokolüne müdahale etmişti ve kamu çerçeve protokolü imzalanmıştı. Şimdi yeniden bunu bekliyoruz. Yüz binlerce kamu emekçisi bunu bekliyor ve bu müjdenin bize verileceği konusunda Cumhurbaşkanımıza güvenimiz, sadakatimiz tamdır. O nedenle Özbüro İş Sendikası kurumları da, çalışma yaşamını da, bu ülkenin genel dinamiklerini de, parametrelerini de, sağlığını da, birliğini de düşünen bir sendikal sorumluluk anlayışıyla bu basın toplantımızı burada tamamlıyoruz ve bir an önce bu toplu iş sözleşmesinin imzalanmasını istiyoruz. Bu vesileyle bütün emekçilerin, bütün dünya emekçilerinin hayatı devam ettiren, emeğiyle, hizmetiyle, alın teriyle hizmet veren bütün emekçilerin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günlerini kutluyorum. Öncelikle ve özellikle kendi 52 bin üyemize buradan selamlar gönderiyorum. Onun hepsinin Emek ve Dayanışma Günü'nü ayrı ayrı kutluyorum. Ve en kısa zamanda en güzel toplu iş sözleşmesi müjdesiyle o arkadaşlara güzel haberi vermek istediğimizi bir kez daha ifade ediyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Arkadaş.
Mikrofonu aç.
Arkadaşlar, sembolik olarak aslında bugüne kadar toplu sözleşmenin geciktirilmesinin hiçbir mantığı yok ya. Bunu bir türlü anlayamıyoruz ve kabul edemiyoruz ya. Paramız pul oluyor ya. Bütün bunlara bir tepki olarak akıllarda kalsın diye ve tarihe not olarak düşülsün diye Kamu İşveren Sendikası'nın önüne bir siyah çelenk koyarak protestomuzu tamamlayacağız. Evet.